Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hayırlı günler diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim. Evet, bu videomuzda, bir önceki videomuzda tabii söylemiştik, inanılmaz konular var. Hepsine ayrı ayrı tabii değineceğiz ama bu videomuzu özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim kendi memleketimiz olan Adana'mıza gelişiyle alakalı ve Adana'da yerel yönetimler, belediyelerimiz, mevcut durumlar ve bakış açıları, yaklaşımları ve politikacılarımız, siyasetçilerimiz, hani onlarla ilgili bazı tabii lafları etmemiz gerekiyor ister istemez. Sayın Cumhurbaşkanımız bir takım açılışlar için Adana'mızdaydı. Dün Adana'mızı ziyaret etti. Doğal olarak tabii ki orada bir takım yatırımlar vardı, bir takım açılışlar vardı. Haliyle bunlara da katıldı. Tabii Lezzet Festivali 2 gün önce başladı doğal olarak Adana'da. Haliyle Sayın Cumhurbaşkanımızı oraya da davet ettiler ister istemez. O da tabii her zaman Adana'ya gelmediği için Adana'yla da zaten çok bir ilgisi olduğunu da düşünmüyorum fazla. Çünkü Adana özellikle 2002'den bu tarafa baktığımızda AK Parti iktidarında Adana bütün değerlerini kaybetti. Bütün değerlerini kaybetti. Yani 4. vilayettik, kaybettik. Sanayi kentiydik. Kimler bizleri geçtiğini artık burada okumayalım. Geçen bir videomuzda çok geniş bir şekilde değinmiştik sanayide ne duruma düştüğümüzü. Kıymetli kardeşlerim. Tarım şehriydik. Tabii tarımda ne hale geldiğimiz belli. Çiftçilerimiz feryat ediyor. Mevcut pahalı mazottan, gübreden, gübre 300 zamlanmış, mazot kaça çıkmış. Bir de bu imkanları bulamayan insanlar faizcilerin elinde, tefecilerin elinde kan ağlıyor. Adana'mızı tabii böyle yaklaşım hani gösterirken bütün özelliklerimizi kaybettik. Tabii burada bizlerin suçu yok mu? Yani Adanalıların, Adana çocuklarının Yani hiç mi suçu yok burada? Görüyoruz işte insanlar ne zaman bir cezalandırmaya yani girer. Siyaset böyle bir şey değerli kardeşlerim. Şimdi yerel iktidarda tabii belediye Millet İttifakı da Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var. Genel iktidarda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi var. Haliyle Milliyetçi Hareket Partisi'ndeydi belediye. Millet İttifakı ile hareket edince tabii Milliyetçi Hareket Partisi belediyesi o zaman ittifak yoktu. AK Parti'ye rağmen de hani kazandı. Nasıl kazandığını tabii biz biliyoruz. O oylar nasıl verildi? Karşısında aday kimdi? Kazanırken Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayı Hüseyin Sözlü kardeşimizin karşısındaki aday kimdi? Bakın işte siyaset böyle bir şey. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adana'da belediyeyi kazanma şansı yok. Sıfır. Ama bakın birinci gelen partiye nasıl fark atarak belediyeyi kazandı? İşte buradan bir anlam yüklemek lazım. Ama şimdi Milliyetçi Hareket Partisi belediyeyi kazandı. Belediye elinde olmasına rağmen Adana'da açık ara birinci olan AK Parti iktidarı da iktidarda olmasına rağmen beraber bir Cumhur İttifakı altında ortak aday çıktı. Bu sefer ne oldu kıymetli kardeşlerim? Kaybedildi. Ha demek ki bakın süreler çok uzun olmuyor. 5 yıl çabuk gelip geçiyor. Bundan emin olun kıymetli kardeşlerim. Şimdi de öyle. Farklı değil. Yani bu dönemde de AK Parti'nin belediyelerin yapmış olduğu hatalar, eksikler yani ve bir takım hani adam kayırmaca dediğimiz liyakattan uzaklaşma, memleketini tanıyamama, hemşerilerine hizmet anlayışından daha böyle uzaklaşarak kendi egosunu ve etrafındaki insanların egosunu tatmin etmek adına politikalar üretirseniz, milletin rahatı için, hemşerilerinizin rahatlığı için politikalar üretmezseniz, projeler üretmezseniz, ciddi onların yani yaşamlarını kolaylaştırmazsanız insanlar ne yapacak? Sandık önüne geldiğinde gereğini yapacak. İşte bu dönem o oldu kıymetli kardeşlerim. Ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanımız seçildi. Sayın Zeydan Karalar Beyefendi. Bu belliydi. Hani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Bir ceza kesilecek. Bu Zeydan Karalar olmasa Ahmet Karalar da olsa seçilecek. Samimiyetimle diyorum, ben 2004 yılında Adana Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığımız AK Parti'deki dönemde Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza söylemiştik. Biz yani mevcut belediye başkanının Adana'ya yaptığı, Adana'yı nasıl bir Adana haline getirdiğini anlatırken Adana'yı bir köy havasından çıkartıp Adana'da kendi egosunu tatmin eden bir başkan değil, milletiyle, hemşerileriyle bütünleşmiş, onların sorunlarıyla, dertleriyle yoğrulmuş bir başkana ihtiyaç olduğunu, herkesi kucaklayan bir başkana ihtiyaç olduğunu söylerken, yani bizim yerimize bir başkası da olsa bu seçimi kazanacak dedik. Ama o zaman Sayın Cumhurbaşkanımız başbakandı, yeni genel başkandı ve yeni iktidarda gelmişti doğal olarak. Sayın Aytaç Durak Adana'da başkan adayı gösterdi. O da tabii seçimi kazandı ama mitingde de biliyorsunuz tanıtmak isterken tabii bir sürü yuhlandı. Yani tanıtamadılar, emanet edemediler. Ne oldu? Yani bu insan çok sağlamsa, bu insan çok basiretli, becerikli, kabiliyetli ise niye 2009'da koymadınız? Değil işte o da gitti Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Bakın farklı bir aday getirdiler, koydular falan. Yani şimdi Adana'mızın kıymetli kardeşlerim kaderi bu. Yani kaderi bu. Onun için şimdi ben bakıyorum tabii ne değerlerimiz kayboldu gitti. Neler hep başka illere göç ediyor. Şimdi onları da çok uzun burada anlatmak istemiyorum. Ama bir konu çok çok önemli. Çünkü uluslararası iş yaptığımız için, uluslararası yani örgütsel birlik çalışmalar içerisinde olduğumuz için belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, kardeşlerimizle ilgili çok ciddi çalışmalarımız olduğu için tabii çok uçuyoruz. Hava yolunu kullanıyoruz. Yani şimdi abim de havacı olduğu için ben bakıyorum tabii paylaşımlara son dönemlerde feryat ediyor garibim. <laughs> Ya Adana çocuğu tabii, Adanalı olduğu için de bir de havacı. Hani bu işleri tabii iyi biliyor. Orada paylaşımlar yapıyor. Şimdiki paylaşımına baktım. İşte Sayın Cumhurbaşkanım hani bu konulara hiç değinmedi. Birileri söylemedi mi? Ya Sayın Cumhurbaşkanımız bilmiyor mu Adana'yla Tarsus'un, Mersin'in hangi vilayet olduğunu, Tarsus'un hangi ile ait olduğunu bilmiyorum. Şimdi havadan gelirken hani uçakta zaten incelemeler yapmış Sayın Cumhurbaşkanımız. Tarsus'taki havalimanı ile ilgili olarak Çukurova Havalimanı adı. Şimdi bunu tabii yanında dibinde arkadaşlar var, siyasetçi kardeşlerimiz var. Tabii gücünüz yeterse bunu konuşabilirsiniz. Arkanızda halk desteğiniz olursa konuşabilirsiniz. Ama birilerinin hani orada eğer ki siyasi anlayışta onun yani direktifleriyle geldiyseniz peki ancak orada gelirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız hoş geldi, Adana'mıza şeref verdi. Resim çekilirsiniz, fotoğraf çekilirsiniz, onu paylaşırsınız. Başka bir şey yapamazsınız.
Çünkü Adana'nın bütün değerleri elden gidiyor. Şakir Paşa Havalimanı, ben abimden dinliyorum, 67 yıldır dünyada birinci diyor. Kendimiz de görüyoruz zaten. Şehrin göbeğinde ne kadar güzel. Yani fevkalade bir hizmet belki binası hani çok eski şey kalabilir yani. Onda fevkalade yenilenebilirdi. Ama şimdi dışarıda ne konuşulacak biliyor musunuz? Oraya indiğinde, yeni havalimanına indiğinde Adanalılar için bir utanç abidesi daha geliyor. Yani biz Adanalı olarak, Adana çocuğu olarak Adana'ya inmiyor. Tarsus'a indiği için Tarsus Havalimanı, Çukurova değil o. Çukurova adı öyle, hani öyle verildi. O ad ona <laughs> öyle verildi. Yani Çukurova, yani bizi de böyle biraz hani kenardan kıyıdan hani biraz şöyle <laughs> tebessüm edelim diye, hani bir gülücük hani verelim diye yani yapılıyor bu hadise kıymetli kardeşlerim. Orada nereye ait? Tarsus ilçesinin hani sınırında, Mersin iline sınırına dahildir. Mülki sınırlarındadır. Ondan dolayı yani Adana'mızın bütün değerleri elinden alınmış. Şimdi ben tabii bir şeye de baktım o gün hani Sayın Cumhurbaşkanımızın Adana'mıza ziyaretinden dolayı gençlerimizle buluştu, partili arkadaşlarla buluştu, açılışlar yapıldı. Çok güzel, fevkalade gerçekten yeni temel atıldı. Bunlar hoş şeyler. Bunlar bahsediyoruz biz. Güzel şeyleri takdir ederiz, severiz, hoşumuza da gider. Ama bunlar Adana'nın bazı değerlerini yok ederek yapılmamalı. Asla ve asla yapılmamalı. Bir de Adana Büyükşehir Belediye Başkanı omurgalı duruşu olmalıdır. Milletten aldığı oyla, ezici bir çoğunlukla eğer ki belediye başkanı yani yetkisini size milletimiz, hemşerilerimiz verdiyse dik ve omurgalı durmak zorundasınız. Yani benliğinizde Adana kanını taşıyorsanız Adanalı gibi durmanız lazım. Adana'nın öz evladı gibi. Hani reklamlarda demişsiniz ya, Adana gibi başkan. Hani şimdi sözde güzel, Adana gibi başkan. Hani Adana gibi başkan olmak için Adana'nın bütün özelliklerini taşımak lazım. Yani kültürel değerlerini taşımak lazım. Tarihi değerliğini, zenginliğini iyi anlamak, iyi bilmek lazım. Adanalı'nın dik duruşunu, sağlam duruşunu, biatçı olmayışını taşımak lazım. Ben reklamda bir şey dikkatimi çekti paylaşımlarda. Değerli kardeşlerim, onu paylaşmak istediğim için bunu söylüyorum özellikle. Sayın Başkan demiş ki, Sayın Cumhurbaşkanımız, Büyükşehir Adana'da hoş geldiniz. Bakın, Yani <laughs> ya çok ilginç kıymetli kardeşlerim. Ya Sayın Cumhurbaşkanımız Adana'nın büyükşehir olduğunu bilmiyor mu? Bilmediğini mi sanıyor da öyle bir şey yazmış? He, oradaki mevzu tabii tecrübeli olan insanlar, siyasetçi olan insanlar o şeyi güzel okur, okumuşlardır da. Şimdi Adana üvey evlat gibi gözüküyor deniyor ve öyle mesaj veriliyor. Ama ben Sayın Başkan'a burada bir örnek vereyim de hani buradan hani bunu algılasın. Şimdi ben de 1994 yılında 27 Mart mahalli idareler seçiminde belediye meclis üyesi seçilmiştim Adana'dan. Kıymetli kardeşlerim, o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi de İstanbul'da belediye başkanı seçildi. Aynı dönem belediyeciyiz. Yani aynı dönemde. Diyarbakır Kayalar'da da bakın orada da bir seyyar satıcı belediye başkanı seçildi. Refah Partisi'nden o zaman. Ve burada kıymetli kardeşlerim 5 yıl belediye başkanlığı yaptı bu kardeşimiz. Adam gibi, insan gibi, temiz, şeffaf, ilkeli ve oradaki insanları mahcup etmeden 5 senesini doldurdu ve kaybetti 99 seçimlerinde. Bu kardeşimiz Kayapınar'ından bu seçimi tabii kaybedince yeniden kendisi seyyar satıcılığına devam etti. Bakın bir Diyarbakır Büyükşehir'de merkez ilçede en az 300 bin nüfusa sahip bir ilçeden bahsediyoruz. Bu ilçede belediye başkanlığı yapmış bir kardeşimiz yeniden seyyar satıcılık yapmaya başladı. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Ben birçok belediye başkanlarımızı yakinen bilirim. Hangi görevden seçilmiş, komiserlikten geleni, hademelikten geleni, esnaflıktan, pazarcılıktan, hani çiftçilikten, muhtarlıktan, yani polislikten aklınıza ne geliyorsa çoğunu bilirim. Yakinen yıllardır tabii iç içe olduğum için, o dönemden beri de genel başkanlık yaptığım için takip ediyorum, biliyorum. Bölge toplantılarımızda, il toplantılarımızda beraber oluyoruz haliyle. Tanıyoruz, görüşüyoruz. Ankara'da misafirlerimiz oluyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim, Dürüstlük bu. İşte insanlar belediyede kendisine hani ayrılsın diye başkanlık yetkisini vermiyor. Kanunumuz da bunu böyle emretmiyor. Bana hizmet etsin diye veriyor. Farklılaşsın diye değil. Kendi zenginleşsin diye değil. Ailesi, etrafı, yanı yandaşı zenginleşsin diye değil. Kendi yani şehrin kazanımlarını kendi kazanımları gibi görerek bunu maddi bir kazanım elde etsin diye değil. Bu örneği onun için anlatıyorum değerli kardeşlerim. Ve İstanbul'da da Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendi belediye başkanı olduğunda orada bir şey daha oldu biliyor musunuz? Ne oldu İstanbul'da da? Bolu'dan, Gerede'den, Düzce'den, bilmem nerelerden böyle İstanbul'un birçok ilçelerinden o biliyorsunuz hani dağ gibi olmuş çöplerle hani İstanbul'u öyle devralmıştı Sayın Erdoğan. Sayın Cumhurbaşkanımız ve orada bu Refah Partisi'nin milli görüş zihniyeti içerisine gelen insanlar Türk kültürünü yansıtarak imece usulü orada temizlik yapıldı. Bakın bunlar işte tarih eski değil yeni ama unutuluyor işte. Yeni gençlerimiz şimdi tabii o yılı bilmez. Şimdi 20'li yaşlarda gençlerimiz hiç <laughs> dünyada yoktu o zaman. Yani 27-28 sene önceden bahsediyorum. Ondan dolayı şimdi kıymetli kardeşlerim bakın belediyecilik insana bir dokunmak gerekir. İnsana hissettirmeniz gerekir kendinizi, yönetim anlayışınızı, ekibinizi, çalışmalarınızı, projelerinizi. Ben Adana'da 2,5 yıl geçti. Bir tane böyle dişe değer dediler yani damağa hani değer. Ben bir proje görmedim. Yani böyle Adana'mızın çehresini değiştirecek, gayri safi milli hasılasını artıracak, çevre bilinciyle ve istihdam yaratacak bir kıymetli kardeşlerim ciddi bir proje görmedim. Denizimiz var, doğamız var, doğa harikası, cennet gibi yerlerimiz var. Ve cennet gibi olan yerlerin bir ilçesinin de çocuğu benim, Saimbeyli ilçemiz. Bakın 1870 yılında Yargıtay açılıyor, 1872 yılında Saimbeyli'mizin adliyesi açılıyor. Ve adliyenin bütün personeli şehit oluyor. O dönemde Kurtuluş Harbi'nde dikkatinizi çekerim. Ama buna rağmen 10 yıla yakındır 2012'den beri Saimbeyli Adliyemiz kapalı. Nerede siyaset yapıyoruz? Siyaseti nerede yapıyorsunuz? <laughs> Ya ben soruyorum şimdi arkadaşlar. Nerede siyaset yapıyoruz? Ya bir tane adliye çok mu görülüyor? O konuyu çok daha derin işleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Onun için yani burada konu hani dağılmasın istiyorum. Sayın Başkan orada Sayın Cumhurbaşkanımıza mesajlar veriyor ama Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Başta başkanı ve partisini, lider, hepsini eleştirdi. Doğal olarak bu Adana'daki hani bu pandemi başladığında bir 1000 yataklı bir sahra hastanesi yaptık, teşekküllü falan denince onu da zaten hani herkesin diline düştü. Doğal olarak öyle bir hazırlık söz konusu değildi. Tabii ki orada bir fuar alanı veya benzer şey pandemiden dolayı çok salgın bir hastalık olmasından dolayı bu Covid-19 virüsü doğal olarak orada öyle bir hazırlık yapması başkanın çok doğru bir yaklaşım. Bakın Sayın Başkan'ın yaklaşımı doğru ama anlatım şekli, anlatılan şekil, genel başkan tarafından anlatılan, yapılan şey tabii bunlar hoş olmadı. İşte Cumhurbaşkanı da siyaset tabii duayeni oraya geldi. Sayın Başkanı yerin dibine soktu. Sayın Başkan ne yapmak istiyordu? İşte Adana Büyükşehir, Büyükşehir Adana diye hani hoş geldiniz diye pankartlar işte böyle billboardlara hani şey yapmış. Onun amacı ne? Onun amacı şimdi Adana'ya bir şeyler yapılacak. İşte projeler var, metro projesi var, benzer projeler var falan. Bu çıksın. Ya ama zaten ona onay vermez Cumhurbaşkanı. Sebep? Ya Adana zaten bir metro bataklığına batırılmış. Adana'da şimdi gelecek başkan kardeşimiz, Rabbim inşallah, biz diyoruz ya yıllardır bu göreve talibiz hamdolsun. Yani 2004'teki seçimden bu tarafa mücadele ediyoruz. Projeler hazırladık. Adana'mızın çehresini değiştirecek çağdaş projelerle hamdolsun. Yeni böyle neslin, gelecek nesillere böyle aydınlık bakabilmeleri adına inanılmaz projeler hazırladık. Rabbime şükürler olsun. Ama bunları uygulama fırsatımız olmadı. İşte bu da büyük gayret ve çaba sarf etmek gerekiyor. Biz bu çabayı sarf ediyoruz. Ama işte ne oluyor kıymetli kardeşlerim? Ulusal meseleler ve ulusal politikalar, uluslararası siyaset anlayışları devreye giriyor. Sadece bölgesel değil. İşte Adana'da bir ittifak yapıldı. İttifak yapılınca Adana CHP'ye bırakıldı. Tabii AK Parti'de MHP'ye bırakınca tabii ki Adana kendi kaderine terk edilmiş oldu kıymetli kardeşlerim. Bunu hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Adana belli yerler gösterilir, o güzeldir, o hoştur, o 80'li yıllarda Aytaç Duran açtığı yerler. Ama bazı başkanlar da gelir bu hale, Adana'yı bu hale getiren o zat-ı muhtereme yalakalık yaparlar. Onların etrafından da biraz oy alalım diye. Bakın asıl eleştirilmesi gereken Adana'yı, Adana yani bu hale egosunu tatmin etmek için bu hale getiren başkan eleştirilmesi gerekirken onlar eleştiriden biraz daha böyle uzak kaçalım, biraz daha onun etrafından oy alırız falan anlayışıyla kıymetli kardeşlerim Adana'mız bu halde Yani Rabbim yar yardımcımız olsun. Onun için başkan da bir tarafa tabii mesaj vermeye çalışıyor. Bir taraftan hani yaklaşım olarak projelerinin onaylanmasına hani destek istiyor veya borçlanmasıyla alakalı olarak yukarıdan bir meclise talimatın verilmesini istiyor. Kendine göre haklı. Zaten Sayın Başkan rahat olması lazım. Ya millet ne zaman kime bilet keseceğini iyi biliyor. Eğer senin önün kesiliyorsa, doğru projeler ortaya koyup, eğer ki bu Adana'nın geleceğiyle alakalı projelerin önü kesiliyorsa bunu millet görüyor. Siz rahat olun. O konuda sıkıntı yok. Problem yok Allah'ın izniyle. Ama yani şimdi bu ufuk meselesi. Yani çok ciddi olarak hazırlık gerekir. Çok ciddi ekipler gerekir. Siz şimdi geldiğinizde bir Ankara gibi veya bir diğer bazı belediyeler gibi Antalya gibi davranmazsanız, partizan tutum içerisinde birçok yani hak etmeyen insanlara da çıkış verirseniz, onları yani ekmeklerinden ederseniz size yaklaşım da tabii farklı olmayacaktır. Onun için Adana'mızın yani kıymetli kardeşlerim ağlayanı yok. Hep beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Hep beraber belli konularda yoğunlaşmamız gerekiyor. Yani Adana'mızın gerçek anlamda bir şehremin, bir belediye başkanımıza yani güven duyulan, her kesimi kucaklayan, partizan tutum içerisinde olmayan, göstermelik olarak biz parti işte taşımıyoruz şu an, parti rozetimizi attık anlayışı değil, gerçek anlamda her kesimi kucaklayan, oy vereni vermeyeni, vermeyeni de kazanabilme anlayışını sergileyen başkanlarımıza bütün illerimizde buna ihtiyacımız var. Bütün beldelerimizde, bütün ilçelerimizde buna ihtiyacımız var. Özellikle buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Ama tabii ki burada Sayın Cumhurbaşkanımıza da son çağrımız olsun bu videomuzda. Doğal olarak çağrılarımız bitmez. Ama yani Adana'mızla alakalı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız ön yargılı asla ve asla bulunmamalı. Kendisi 94'te seçildiğinde çok sıkıntılar yaşadı. Yani o zaman muhalefet belediye başkanıydı. Karşısında da güçlü rakipleri vardı. Geçmiş dönem belediye başkanlığı yapan, kendisinin devraldığı belediye başkanlığı ve o an Doğru Yol Partisi ve SHP iktidarında Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den belediyeyi devraldı. Kendisine çok çileler çektirildi. Ben bunları çok yakinen bilen insanım. Genel başkan olarak bilen insanım. Onun için kendisinin bu konularda ön yargılı davranmamasını istirham ediyoruz, istiyoruz. Hangi partiden kazanılmışsa kazanılmış, eşit davranılması gerekir. Yoksa zaten milletimiz ne yapacağını biliyor. Ondan dolayı burada kıymetli kardeşlerim bu videomuzu böyle <laughs> noktalayalım istiyorum. Yani Adana'mızın ağlayanı yok, öyle diyelim. Rabbim sabırlar versin kıymetli hemşerilerimize, hepimize. Rabbim inşallah bizlere, o memleketimize en iyi şekilde hizmet etmeyi de nasip etmesini Rabbimden diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, sağlıcakla kalın.